Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft video serisine başlayacağım. Bu video için 500 like istiyorum. Çok fazla değil. Eğer gelirse yeni bölüm gelecek. Bu bölümde yani böyle gelişmeyi falan ev yapmayı düşünüyorum. İlk önce odun kırmakla başlayalım. Bu benim ilk serim olacağı için biraz heyecanlıyım. Umarım siz de beğenirsiniz. Crafting. Çubuk yapalım. Biraz. Tamamdır. Şimdi ilk olarak tahta kazma yapacağım sadece. Ondan sonra da şuradan hemen taşa geçelim. Hem kazma, hem balta, hem kılıç, hem de fırın yapmak için taş kasıyorum birazcık. Yani 16 tane taş lazım bize. Bunların hepsini yapmak için. Hemen yine biraz daha fazla toplayacağım çünkü ev yaparken de kullanacağım. Kazmam bitene kadar taş toplayacağım.
Tamamdır. Kazmam kırıldı. 60 tanem var şu anda. Şimdi hemen genel olanları yapalım. Kılıç, kazma, balta, fırın. Geriye kalanları alıyorum. 44 tane taşım var şu anda. Şimdi bir envanter düzenlemesi yapalım. Biraz daha odun almam lazım. Bakalım ne kadar ediyor. Bir stek oldu. Tamamdır. Bu kadar yeter. Şimdi evimizi yapmak için güzel bir alan seçelim bakalım. Burası iyi gibi. Hadi başlayalım. Şimdi evin genel temelini attık şu şekilde. Şimdi biraz çiçek toplayacağım. Çünkü yatak yapacağım ve koyunlar burada farklı renk oldukları için hepsini aynı renk yapmam lazım. Şimdi koyun arayacağım biraz. Orada bir tane koyun var. Tamamdır. Aslında çocuğa da yazık oldu ya. Annesini öldürdük. Neyse. Başka koyun yok mu? Şaka yapıyorsun. Başka koyun yok. Nasıl ya? Burada koyun olmalıydı.
Koyun. Buraya gerçekten koyun yok mu başka? Yok. Bir de biz de bir adada doğmuşuz ha. Çok garip. Hiç mi yok? İyi. Tam o zaman biz de biraz ağaç keseriz. Evimize devam ederiz. Gerçekten koyun yok. Yemek olan yerleri de yaptım. Ama gerçekten koyun yok. Bir tane küçük vardı. O nerede? Büyümüş olabilir. Ama gerçekten yok ya. Yani nasıl olmaz? Çok garip. Bir karşı yere gitsem bir bakayım.
İnşallah. <clears throat> İnşallah burada koyun vardır. Biraz şuradan kömür alayım. Çünkü karanlık her yer. Yok ya, burada da hiçbir şey yok. Başka bir ada. Adada yok ki başka bir yerde. Aa, burada demir varmış. İki tane. Demir demirdir yani. Şurada kumlar var. O kumları alalım. Cam yapacağım çünkü eve. Elle kıracağım, zaten kolay kırılıyorlar. Şöyle bir envanterimizi boşaltalım. Ferahlatırım. Güzel. Sabah olmaya yaklaştı. Yani şu anda gün doğumu gibi bir şey.
Ne kadar kum varsa hepsini toplayacağım. Tamamdır. Şimdilik bu kadar yeter. Eğer olmazsa zaten yeniden buraya gelip toplarız. Çıkamadım ya bir türlü. Çık artık çık. İstemiyorum burada kalmayı. Hı, şükür ya. Ha, orada bir tane koyun var. Akşam akşam yoktunuz. Şimdi sabah mı geliyorsunuz ya? Tamamdır. Aldık. Şimdi son bir tane koyun lazım. O da inşallah vardır. Yok mu? Son bir tane. Burada mağara mı var? Yani pek de mağara gibi değil. Yani. Bizim koyun aramamız gerekiyor. Ama koyun yok. Bir koyun bulayım. Yatak yapacağız, ondan sonra videoyu bitireceğim de. Koyun yok işte. Şuradan çık.
Allah. Koyun yok. Sadece meleyen bir koyun arıyorum. Yok. Tavuk Bey, acaba burada bir tane koyun gördünüz mü? Tavuk Bey, acaba burada bir tane koyun gördünüz mü? Ya nasıl olmaz ya? Nasıl olmaz? Heh, şükür ya. Hem de 3 tane. Ya sonunda ya. Tamam, onlar da kalsın yani. Hatta onları ben bir çerçevelesem. Onlar şu koyu olanı bir şey alayım da ben. Onları çiftleştiririm falan. Hayır hayır hayır. Neyse tamam, artık çok doğuyorlar. İşte taşlarımı alayım. Yatak yapayım, sonra bu bölümü bitireceğiz artık. Ya burada bir duvar örmeye çalışıyorum. Gidiyor koyun üstüne atlıyor ya. Bir beklese Allah Allah, bir de bana böyle bakıyor ya. Tamam, şu yatağımızı da yapalım hemen. Tamamdır. Şimdilik eşyaları evime yerleştirmeyeceğim. Çünkü evim daha zeminini yapacağım. Sadece şimdi şu yatak yapmaya için. Tamamdır. Şimdilik böyle kalsın. Dediğim gibi eğer videonun devamını istiyorsanız 500 like istiyorum. Çok fazla değil. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bye.